Memleket Partisi Kırşehir İl Başkanı Gülay Baltalık 8 Mart Dünya Kadınlar Günü mesajı yayınladı. Gülay Baltalık mesajında, başta şehit anneleri, gazi anneleri ve eşleri olmak üzere tüm kadınların 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Doğumdan ölüme kadar hayatın her anında varlıklarını hissettiğimiz, bizi biz yapan değerli kadınlarımızın bu özel gününü yürekten kutluyorum. Hiç şüphesiz güçlü bir millet, güçlü bir devlet ve güçlü bir birey olmamızın gereklerinden biri de güneş ışığımız yani kadınlarımızın her konuda yükselmelerini sağlamaktır. Ülkemiz Türk kadınının omuzlarında yükselmiştir. Tarih hiçbir zaman Türk kadının yaptığı fedakarlıkları unutmayacaktır. Bizleri eğiten, yetiştiren, desteğini esirgemeyen, sevgi ve şefkatini karşılıksız veren kadınlarımız, toplumsal refah ve huzurun sağlanmasında her zaman başrolde olmuştur. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk yaptığı devrimleri ve ilkeleri ile aydınlanan Türkiye Cumhuriyeti'nde birçok Avrupa ülkesinden önce kadınlarımıza demokratik haklar verilmesini sağlamış, kadınlarımız sosyal hayatta hak ettikleri yerlerini almıştır. Şanlı tarihimiz kadına bu kadar değer verirken ne yazık ki günümüzde kadın cinayetleri artmış, kadına şiddet olayları ise toplumsal bir sorun haline gelmiştir. Ülke yönetiminin başındaki yöneticilerin adalet kavramı kadınlarımızı korumaya yetmemektedir. Ne acıdır ki Türkiye'de sadece 2021 yılında erkekler tarafından en az 280 kadın öldürülürken, 217 kadın ise şüpheli şekilde ölü bulunmuştur. Kadınlara şiddet uygulayanlar, ellerini, kollarını sallayarak sokaklarda dolanmakta, kadınlarımız saldırganlarıyla evlerine yollanmaktadır. Cezalardan korkmayan kocalar gözünü kırpmadan kadın cinayetleri işlemektedir. Adalet kadınlarımızı koruyamamaktadır. Bunun yanı sıra kadınlarımızı her konuda ayrıştıran zihniyetin önüne geçilememiş ve kadın erkek ayrımcılığı her alanda mağdur etmiştir. Ülke seçmeninin %50'si kadın olmasına rağmen ülke idaresinde kadına yer vermemekte ısrar edilmektedir. Anadolu ozanı, Büyük Üstad Neşet Ertaş'ın da dediği gibi, kadın insandır, biz insanoğlu, sözünü de hatırlatarak, kadınlarımızın eşit, özgür ve daha huzurlu yaşamalarını, Peygamber Efendimizin, cennet anaların ayakları altındadır, hadisini insanların daha iyi anlamasını ve tüm kadınlarımıza gereken değerlerin verilmesini diliyorum.
Biz bir annenin tüm dünyayı değiştirebilir gerçeğini Zübeyde annemiz ile yaşamış bir ülkeyiz. Memleket Partisi olarak kadınlarımızın emeği, cesareti ve yaratıcılığı ile tüm hedeflerimize ulaşabileceğimize inanıyoruz. Başta şehit anneleri, gazi anneleri ve eşleri olmak üzere tüm kadınlarımızın 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyorum dedi.